O Kur'an işte.
Ta başına algı, zeka ve akıl. Zeka ve akıl, bu çok tartışıldı. İslam'da da akıl ve nakil tartışması yüzyıllarca oldu, sürdü, geldi. Dolayısıyla şimdi sizin tarif ettiğiniz, anlattığınız olması gereken bu bir temenni. İnsanoğlu hepimiz birbirimizden farklıyız. Algılarımız farklı, zekamız farklı, aklımız farklı. Dolayısıyla dini getirip de bu çerçeveye oturttuğumuzda aklı olmayanlar ya da eksik akıllılar dindar olabilir mi? Dinci olabilirler belki sizin tabirinizle söylüyorsunuz.
Dinci eksik akıl değil, dinci şeytana tersine pabuç giydirir. O iblisin çocukları.
Öyle mi diyorsunuz?
Onlar akılsız falan olur mu? Dincide angut da çok azdır, ben sana söyleyeyim. Tam tersine dincilerin başarılarının arkasında angutluğun ürettiği öküzsel enerji vardır.
Çok ilginç bir tanım bu. <laughs> Çok ilginç bir tanım bu hocam. <laughs> Öküzsel enerji inanılmaz.
Öküzsel enerji. O da ilk defa çıktı ağzımdan. Nereden geldi bilmiyorum.
Ama dolayısıyla şimdi benim söylediğim, demin dediğim akıl,
O yakıtı kullanarak arabasını yürütür dinci. Ve bunlarla da alay eder. Hep alay ediyorlar. Bak dikkat et. Her gün şöyle takip et aktüeliteyi. Dinciler devamlı bunlarla alay ediyorlar. Hem bunların o ürettiği öküzsel enerjiyi kullanıyor. Onunla arabasını yürütüyor. Tamam, motorunu çalıştırıyor. Hem de bunlarla alay ediyor.
ben yani dinin tesadüfi Müslümanlık kavramı üzerinde yola çıktığımda akılla çok ilintilendirilmesi gereken bir yaşamın manzume haline dönüştürülmüş kuralları İslam.
Tesadüfi İslam tabiri önemlidir. Bizim toplumumuz tesadüfi Müslümandır.
Evet.
Eski akılcı Kur'an mümini bilginlerin şu ayrımı yaptıklarını görüyoruz. Tahkiki iman, taklidi iman. Birilerini görmüş, dedesinden miras kalmış palto gibi onu almış, onu sırtına geçirmiş. Taklit, taklidi iman derler. Bunu iman saymıyorlar. İmam-ı Azam mesela bunu iman saymaz. İmam Maturidi saymaz. O ekolün mensubudur.
Tahkiki imansa nedeni, niçini ortaya konmuş, soruları sorulmuş ve cevapları alınmış, akla hesabı verilmiş iman.
Analitik düşünce, sebep sonuç ilişkisi.
Kur'an bunu istiyor. Kur'an bunu istiyor. Bizim Müslümanlığımız böyle değil. Ne dedin sen? Tesadüfi.
Tesadüfi.
Bir şey daha.
Yani biz dedemiz de, dedemizin dedesi de Müslüman.
Bir şey daha. Tamam, tesadüfi, onu anladı herkes. Bir şey daha İdris Bey. Bizim cumhuriyetçiliğimiz de tesadüfidir. Onu da hazır bulduk. Mustafa Kemal çilesini çekti. Hesabını verdi tarihe ve Tanrı'ya. Getirdi altın tepside önüne bu milletin koydu. Bu millet buna layık değildi. Sen bakma Mustafa Kemal'in o 10. yıl nutkunda Türk milleti zekidir, Türk milleti çalış.
Olması gereken, olması gereken.
O temennilerini söyledi kurban olduğum adam. O temennileridir. Onu görmeyecek kadar zayıf olamaz Atatürk. Temennilerini söyledi. Hepimiz söyleriz. Fakat bu millet Atatürk'ün o altın tepside getirip verdiklerine layık değil. Bakın İslam dünyasına, Atatürk'ün 90 sene önce bu millete verdiklerinin bugün 90 sene, 190 sene gerisinde gidiyor.
Cumhuriyet içinde kavga. Sokrates de ne diyor?
O da hazır bulduğumuz için işte tesadüfi cumhuriyetçiliktir. Onun için dinci hain olduğu için zaten onun buna düşman. O dışarıyla işbirliği halinde bunu yok etmek için uğraşıyor. Angutlara ne demeli?
Dinci angutlara mı diğerlerine mi?
Hayır, dinci angutlar yok. Angutlar tabiri bunlardan dincilere kalmaz. Bu angutlar. Bu angutlar Atatürk mirasının bu millet tarafından tesadüfi olarak benimsenmişliğinin ötesine geçip gerekçeleriyle bunu idrak etmesi için ne yaptılar söyler misin bana? Ben yapıyorum gerekeni. Ahmet Necdet Sezer bana dedi ki siz Cumhuriyet'in yazılmamış manevi manifestosunu yazıyorsunuz dedi. Demirel de bu sözü söyledi bana. İkisini de burada saygıyla anıyorum. İkisi de. Cumhuriyet'in manifestosu yazılmadı dediler ikisi de. Onu sen yapıyorsun. Allah ile aldatma kitabı münasebetiyle söylendi bu laflar.
O zaman siz bir cumhuriyet bekçisisiniz hocam.
Boş ver.
Hayır, bekçi.
Ben bekçi falan.
Bu Cumhuriyetin bekçileri tanımına ben çok itibar ederim.
Ben işimi yapıyorum.
Sizin demin söylediğiniz tesadüfi
Angutlar bunun kıymetini biliyor mu?
Tabii bilmiyor.
Bilmiyor. Yapmaları gerekeni benim babam dedem yaşındaki adamlar, Angutların dedesi babası, onlar yapmadılar. Çocukları da yapmıyor.
Ben hepsi ve hepimiz adına bunu yapıyorum Allah'ın bir lütfu olarak. Angutlar bunun kıymetini bilmiyor. Angutlardan bir güruha, grup demiyorum, güruh.